Muhterem misafirlerimiz, muhterem ablalarımız, bacılarımız, hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Allah sizden razı olsun. Bugün gibisinde bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Ben acizane ilmin faziletini anlatmayacağım. Diğer hatiplere, arkadaşlarıma bırakacağım. Sadece şunu beyan, şunu beyan etmek istiyorum. Cömert ve sahi insanlarımızdan kısaca bahsedeceğim. Ayet ve bir ayet, bir hadis, iki hadisle. Evet, cömert ve sahi insanlarımız. Bismillahirrahmanirrahim. Meselul lezine yunfikune emvalehum fi sebilillahi kemetheli habbetin enbetet seb'a senabile fi kulli sunbuletin mi'etu habbe. Vallahu yudaifu limen yeşâ'u vallahu vasi'un alim. Evet, o insanlar ki Allah yolunda mallarını infak ederler. Aynı bir tane gibi, buğday tanesi vesaire gibi o buğdayı yere atıyoruz toprağın içine. Evet, o yedi başak olur. Her başakta yüz tane olur. Evet, her e, Allah Celle Celaluhu işte kulli sumbuleti miyetu habbe, her başakta yüz tane olur, eder yedi yüz. Vallahu yudaifu limen yeşâ vallahu vasi'un alim. Allah dilediğine evet kat kat verir ve Allah'ın rahmeti ve bereketi çok geniştir, mağfireti ve her şeyi bilendir. Evet, burada Mevlamız Celle Celaluhu beyan ediyor ki Allah yolunda malını infak eden o bir hab tane nasıl birden yedi yüze yükseliyorsa aynı <coughs> siz de ey cömert insanlarımız, <coughs> ey sahi insanlarımız, siz de vermiş olduğunuz bir kuruşunuz yedi yüz olur. Evet, ve daha fazlası olur çünkü Allah'ın rahmeti boldur. Müjdeler olsun size ey o ki ilim yuvalarına destek veriyorlar. Medreselerimize, kuruluşlarımıza destek veriyorlar. Çünkü eğer sahilerimiz olmazsa, cömert insanlarımız olmazsa bizim buralarda bu hizmet yapmamız mümkün değildir. Hepinizce bu malumdur. Gerçekten onlar destek vermeseler, evet bu kuruluşlar böylece devam etmez. Mevlam kendilerinden razı olsun. Sahi kardeşlerimizi tebrik ediyoruz inşallah. Allah'ın Habibi sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmuştur. مَا مِنْ يَوْمٍ يُصْبِحُ الْعِبَادُ ف۪يهِ اِلَّا مَلَكَانِ يَنْزِلَانِ فَيَقُولُ أَحَدُهُمَا اللَّهُمَّ أَعْطِ مُنْفِقًا خَلَفًا وَيَقُولُ الْآخَرُ اللَّهُمَّ أَعْطِ مُمْسِكًا تَلَفًا. Ravahul Müslim ve Buhari.
Radıyallahu anhuma. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de hadis-i şerifinde şöyle beyan etmektedir. Malum, evet, ustazlarımız nezdinde malumdur. Hiçbir gün yoktur ki illa yeryüzüne iki melek iner. İner ve onlar der ki, birisi der ki, Ya Rabbi malını senin yolunda infak edenin yerini doldur. O malın yerini doldur. Evet, malını senin rızan için, senin rızanı kazanmak için, riyakarlık için değil, gösteriş için değil, nam için değil, senin rızanı kazanmak için veren, sen onun yerini doldur. Evet ve gerçekten de doldurur, o meleklerin duası makbuldur, rad edilmez. Bu kesindir. Ve ve yekulul ahir, Allahümme anti mumsiken telefen. O diğerine de Ya Rabbi vermeyenin malını sen telef etmeyi ona kabul eyle. Ona ilham eyle. Burada Şeyhül Ekber, Şeyh Muhiddin Arabi Kuddise Sirruhu bize bunu şu şekilde beyan ediyor. Yani Allahümme elhim kalbehu hatta yunfika huve eyda mislel evveli. Manası bu değildir. Leyse ma'nahu ennel melekani yed'uvani aleyhi. La. El melekani la yed'uvani ala ahadin. Melekler hiç kimseye beddua etmez. Melekler ona da dua ederler. Ya Rabbi sen o birinciye nasıl onun kalbine ilham ettin, malını senin yolunda sarf etti. Sen bu ikinci malı tutan bir az cimrilik olan onun kalbini de aç, ona da vermeyi nasip eyle. Ona da vermeyi nasip eyle. Yoksa melekler kimseye beddua etmez. Evet, biz öyle anlıyorduk. Diyorduk o ikincinin malını telef eyle, bela ver, musibetler ver. Hayır. Bu hadisin evet hakikatine, hikmetine ters düşüyor. Ya Rabbi sen ona da infak etmeyi nasip eyle. O da o birinci gibi, o sahi gibi malını o da sarf etsin. Evet. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir gün soruyor sahabe-i kirama. Eyyukum malu varisi habbu ileyhi min malihi. Sizden hanginiz onun evet varislerin malı onun nezdinde daha sevimlidir, kıymetlidir? Kalu ya Resulallah ma minna ahadun illa malu habbu ileyhi. Hiçbirimiz yok ki o kişinin malı evet varislerin mallarından daha ön, birinci plandadır. Biz kendi malımızı varislerin malından daha fazla seviyoruz. Allah'ın Habibi diyor hayır öyle değildir. Öyle değil.
Evet, kal fe inne malehu malehu ma kaddeme. Kendisinin malı, sizin malınız o odur ki siz kendinizden önce kıyamete gönderdiniz. Sizin gerçek malınız odur. İnfak ettiğiniz, Allah yolunda verdiğiniz mal ancak odur. Malınız odur. Ve malu varisi ma ahhare. Varislerin malı ise vermediği, toplayıp bıraktığı, gittiği.